Bugünkü video konuğumuz, Volkswagen'ın kompakt SUV segmentindeki en iddialı oyuncusu var, yenilenen T-Roc. Şehrin ritmine ayak uyduran, asi ruhuyla öne çıkan bu model, makyajlı yüzüyle beklentilerinizi yeniden tanımlıyor. Tirok, ilk bakışta farkını ortaya koyuyor. Özellikle yenilenen ön tampon ve ızgara tasarımı, araca daha keskin ve sportif bir görünüm kazandırmış. Ancak asıl büyüsü, opsiyonel olarak sunulan Ay Q Light LED Matrix farlarda göz alıcı ışık imzası, hem estetik hem de güvenlik açısından üst düzey bir deneyim sunuyor. Gövde rengi seçenekleri ve şık jantlarla kombinlediğinizde, Tirok tam anlamıyla size özel bir ifadeye dönüşüyor. Dışarıdaki dinamizm, içeride premium bir konfora ve teknolojiye dönüşüyor. Makyajla birlikte kokpitteki malzeme kalitesi hissedilir derecede arttırılmış. Yeni nesil dijital kokpit ve merkezi bilgi eğlence ekranı, tüm bilgileri net ve kolay ulaşılabilir hale getiriyor. Peki, kaputun altında bizi neler bekliyor? T-Roc'un kanıtlanmış motor seçenekleri, güç ve verimliliği bir arada sunuyor. T-Roc'ta sürüş destek sistemleri de unutulmamış. Adaptif hız sabitleyici, şerit takip asistanı gibi özellikler, yolculuklarınızı daha güvenli ve stressiz kılıyor. Tirok sadece stil sahibi değil, aynı zamanda oldukça pratik. 445 litreye varan geniş bagaj hacmi, tüm ihtiyaçlarınızı karşılayacak esnekliği sunuyor. İster hafta sonu kaçamağı, ister günlük şehir trafiği. Tirok her senaryoya hazır. Eğer siz de stil sahibi, teknolojik ve keyifli bir SUV arayışındaysanız, T-Roc'u mutlaka yakından incelemelisiniz. Bu video hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.